Arkadaşlar merhabalar. Bugün Türk İşaret Dilinde kısa ifadelerden bahsedeceğim. Söyleyeceğim, anlatacağım kelimeleri geçmiş konularda da anlattığım kelimelerden de seçtim. Hem de yeni kelimelerimiz de var. Böylece dağarcığımızı biraz daha genişletmiş olalım. Hemen ilk kelimemizle başlıyorum. Aferin. Aferin. Ait. Ait. Alkış.
Premiumbeat.com.
Alkış. Altında. Altında. Üstünde.
Premiumbeat.com.
Üstünde. Ama. Ama. Ara sıra. Ara sıra.
Premiumbeat.com.
Asla. Asla. Aynı. Aynı.
Premiumbeat.com.
Başka. Başka. Bazen. Bazen. Bunu böyle de yapıyorlar arkadaşlar. Bazen ya da bazen. Belki. Belki. Bencil.
Premiumbeat.com.
Bencil. Benzemek. Benzer. Ya da bunu böyle yapan da var arkadaşlar. Benzemek, benzer gibi. Ama benzemek, benzer. Genelde bu kullanılır. Beraber. Beraber. Bir daha. Tekrar. Yeniden. Bir daha.
Premiumbeat.com.
Biraz. Biraz. Birçok. Birçok. Bir şey.
Premiumbeat.com.
Yani şöyle de yapabilirsiniz. Şöyle de yapabilirsiniz. Bir şey.
Boş. Yani şunu P ile de yapabilirsiniz. Boş diye el yukarıya. Ya da orta parmaklarımızla boş yaparsınız arkadaşlar. Boş, boş. Bütün, bütün. Çeşit, çeşit. Çok, çok. Defa. Yeniden demiştik ya. Aynı şekilde defa. Bir defa gibi. Defol. Elimizin tersini öbür elimizin avuç içine vuruyoruz. Defol. Değil. Değil. Deneme. Örnek. Deneme. Örnek. Şöyle göstereyim daha iyi anlarsınız. Deneme, örnek. Devam. Devam. Elveda. Elveda. Evet. Evet. Fark etmez. Fark etmez. Farklı. Farklı. Gerçek. T yapıyoruz elimizi bu şekilde. Gerçek. Gerekli. Gerekli. Lazım. Lazım. Gibi. Gibi. Hayır. Hayır. Hemen. Acil. Hemen. Hep. Hep. Hepsi. Bu elimiz böyle avuç içimizin içinde. Hepsi. Hiç. Hiç. İçin. İçinde. İçin. İçinde. İlk defa. İlk defa.
İptal.
Premiumbeat.com.
Tekrar ediyorum. İptal. Kadar. Kadar. Karar. Ağzımızın önünden avucumuza dokunuyoruz.
Premiumbeat.com.
Karar. Karar vermek. Karışma. Böyle parmaklarımızın ucuyla birbirine vuruyoruz. Karışma. Ya da karışma.
Premiumbeat.com.
Kıvırıyoruz. Karışma. Keşke. Keşke. Kolay. Kolay.
Premiumbeat.com.
Zor. Zor. Lütfen. Şu şekilde elimiz boğazımıza dokunuyoruz. Lütfen.
Premiumbeat.com.
Mecbur. Bu zor demek ya arkadaşlar. Zorunlu yani mecbur. Mesela. Mesela. Mükemmel. Mükemmel. Nazar. Büyü. Bunu şu şekilde yapıyorlar arkadaşlar. Nazar. Şu şeyle göstereyim. Nazar. Normal.
Premiumbeat.com.
Normal. Olabilir. Olabilir. Olmaz. Ya da olmaz. Bunu da kullanıyorlar arkadaşlar.
Premiumbeat.com.
Olmaz. Ya da olmaz. Bu olurdu. Olmaz. Önemli. Önemli. Veya önemli.
Premiumbeat.com.
Önemli. Özel. Elimiz C'ye böyle. Özel. Sabır. Sabır. Sahip.
Premiumbeat.com.
Sahip. Sakin. Sakin. Saygı. Saygı.
Premiumbeat.com.
Serbest. Serbest. Sessiz. Sessiz. Son.
Premiumbeat.com.
Son. Şöyle göstereyim. Süper. Demin mükemmeldi ya. Aynısı. Süper. Şans.
Şans.
Premiumbeat.com.
Şey. Şey. Şimdi. Şimdi. Tahmin.
Premiumbeat.com.
Tahmin. Tamam. Tamam. Tebrik. Kutlama. Tebrik.
Premiumbeat.com.
Kutlama. Tek. Tek. Telaş, telaşlanmak. Telaş, telaşlanmak.
Premiumbeat.com.
Torpil. Küçük parmağımızla çenemize dokunuyoruz. Torpil. Uygun. Uyum. Anlaşma. Uygun. Uyum.
Premiumbeat.com.
Anlaşma. Var. Baş parmağımızla elimiz açık vaziyette göğsümüze dokunuyoruz. Var. Ve. Ve bu şekilde de yapıyorlar arkadaşlar.
Premiumbeat.com.
Bu şekilde kanca şeklinde de parmaklarınızı takabilirsiniz. Ve ya da ve. Orta parmağımızla kalbimizin üstüne dokunuyoruz. Vicdan, merhamet.
Premiumbeat.com.
Vicdan, merhamet. Elimiz şu şekilde yakın, yakın. Yardım, yardım. Hatırlarsanız mesleklerde müdür yardımcısı derken de dirseğimizi gösteriyorduk. Aynı zamanda bu yardım. İlk yardım gibi. Yasak, yasak veya yasak.
Premiumbeat.com.
Yasak. Yemin. İki gözüm önüme aksın. Daha önceki konularda da bahsetmiştim. Yemin. İşitme engelli vatandaşlarımız bunu konuşurken yemin de ya da yemin şeklinde de yapıyorlar.
Premiumbeat.com.
Yemin ederim der gibi. Yeni. Şu şekilde omuzumuza dokunuyoruz. Yeni. Şu da eskiydi hatırlarsanız. Ağzımızı yırtar gibi yapıyoruz. Eskiydi. Yeni. Yeter. Yeter. Konumuz bu kadardı arkadaşlar. Gelecek ders yeni kelimelerde tekrar görüşmek üzere. Lütfen videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.